Merhaba, bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Sizlere tavsiyem soruyu kendiniz çözmeye çalışmanız olacak. Soruyu sizlerin çözebilmesi için sorunun PDF dosyasını açıklamalar kısmına link olarak bırakıyorum. Soruda verilenlere gelecek olursam iki tane kenar verilmiş ve burada dik üçgendeki bir açıyı 3 eş parçaya ayırıyor. Karşılık gelen kenarların uzunlukları ise 3, 4 ve x birim olarak verilmiş. Burada istenilen x'in uzunluğu. Öncelikle harflendirme ile başlayacak olursam ABC üçgeni bir dik üçgen. Burası D olsun, burası da E olsun. Sizin açıortaylarda bilmeniz gereken en önemli özelliklerden bir tanesi açıortayın kollarına inen diklerin birbirlerine eşit oldukları. Dolayısıyla burası 3 birimse şurada G noktası dersem DG uzunluğu da 3 birim olmalı. Şuraya A dersem bu AB uzunluğu da A birim olmalı. Bakıldığında burada GE uzunluğunu ben Pisagor teoreminden bulabilirim. Hipotenüs 16, 3'ün karesi 9. Dolayısıyla aslında GE uzunluğu karekök 7 olarak bulunabilir. Burada ABE üçgeninde Pisagor teoremini uygulayarak ben A'yı da rahatlıkla ne yapabilirim? Bulabilirim. A kare artı 49, 7'nin karesi, BE'nin uzunluğu 7 birim ve hipotenüsün uzunluğu da A artı kök 7'nin karesi olarak yazılabilir. A kare artı 49, A kare artı 2 kök 7A artı 7. A kareler birbirini götürecek. Bunu sola attığımda 7'yi 42 eşittir 2 kök 7A, A 21 bölü kök 7 yani 3 kök 7 olarak bulunabilir. Buranın uzunluğu o zaman 3 kök 7 birim. Burası da 3 kök 7 birimmiş. Şimdi benzer şekilde x'i bulabilmek için de bir dik üçgen oluşturacağım. Bunu da E noktasından çizerek oluşturacağım. Şuraya H noktası dersem EH uzunluğunu ben artık 90 teta üçgeninden ya da o iki üçgen arasındaki benzerliği kullanarak bulabilirim. Neden? Çünkü ABD üçgeni ile AEH üçgeni arasında bir benzerlik var. Ve de ben AEH üçgeninde hipotenüsün uzunluğunu da buldum. 4 kök 7 birim. Peki EH uzunluğunu bulacak olursam buraya B dersem teta'nın karşısı bu üçgende B, diğer üçgende 3. 90'ın karşısı B'nin olduğu üçgende 4 kök 7. ABD üçgeninde ise bulacak olursak 3 kök 7'nin karesi 63 olacaktır.
3'ün karesi de 9. Dolayısıyla aslında burası karekök 72 olacak. Karekök 72 de 6 kök 2 yapmakta. Dolayısıyla bunu da yazarsam 6 kök 2. B'yi rahatlıkla 12 kök 7 bölü 6 kök 2'den şu 6 ile 12 sadeleşti. 2 kök 7 bölü kök 2. Paydayı kök 2 ile çarptığımda ise kök 14 olduğunu bulabilirim. Yani B kök 14 birim. Peki benzerlik uygulayacağım diğer bir husus da şu olacak. Bakın en büyük üçgende ben artık x cinsinden 3, 4, x ve AB'yi buldum. 3 kök 7. Bu bilgiyi kullanarak x'e erişebilir miyim, erişemez miyim ona bakacağım. Şu açıya baktığımda bu açının değerinin ben 90 eksi 3 teta olduğunu görebiliyorum. Şuraları silmeme izin verin. Çözüme buralardan devam edeceğim. Şu kısmı sileceğim. Yine benzer şekilde 90, 90 eksi 3 teta üçgeninden x'i bulabilir miyiz? Onu inceleyeceğiz. Bakıldığında 90 eksi 3 teta'nın karşısı kök 14 birim. Küçük üçgende, büyük üçgende ise 3 kök 7 birim. Bakıldığında küçük üçgende 90'ın karşısı x birim. Büyük üçgende bunu bulmam lazım. Peki nasıl bulacağım? 3 kök 7'nin karesi 63 artı x artı 7'nin karesi. Tabi bunların da karekökü olması gerekmekte. Her iki tarafın karelerini alıp gerekli çarpımları yaparsam 3 kök 7'nin karesi 63. 63 x kare eşittir 14 çarpı 63 artı x artı 7'nin karesinin açılımını yapacağım. X kare artı 14x artı 49. Bakıldığında şu 14 ile 63'ü 7 ile sadeleştirebilirim. Burası 9, burası 2 olacaktır. 9x kare eşittir 2x kare artı 28x 63 49 daha 112 olacaktır. 2 ile çarpıldığında 224 olacaktır. Gerekli işlemleri yaptığımda 7x kare eksi 28x eksi 224 eşittir 0 denklemi bulunur. 224 112 çarpı 2 56 çarpı 4 olarak belirtilebilir. Eğer ben 56'dan 28'i çıkarırsam Ya da 28'den 56'yı çıkarırsam eksi 28'i bulabilirim. Bu eksi olursa bu artı olabilir. Burası 7x olsun ve x şeklinde parçalarsam aslında bu denklemin köklerini bulmuş oluyorum. 7x 56'ya eşit olabilir veya x eşittir eksi 4 olabilir. X buradan 8 bulunabilir. X eksi 4 olamaz. Neden? Uzunluk eksi bir değer olamaz. Benim çözümümü izlediğiniz için teşekkürler. Sizler de kendi çözümlerinizi yaptıysanız ve benimkinden çok daha basitse yorum olarak yazabilirseniz sevinirim. Benzer soruların çözümü için kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.